Ben Abdülkadir Kelleci. Gururla belirtmek isterim ki sekiz kez Türkiye Dağ Bisikleti şampiyonu olmayı başardım. Ayrıca Dünya Dağ Bisikleti klasmanında ilk otuza giren ilk Türk olmaktan mutluluk duyuyorum. Önemli başarıların yanı sıra birçok uluslararası derecem de mevcut. Şu an profesyonel anlamda aktif bir şekilde bisiklet sporuyla ile ilgileniyorum. Bu tutkumun yanı sıra spor bir amaç olarak kullanmayı ve topluma fayda sağlamayı da önemsiyorum. Yakın zamanda Hatay'da yaşanan deprem felaketinden etkilenen çocuklara yardım etmek amacıyla yardım kampanyası başlattım. Ee, bu anlamda Hatay için pedal çevirerek küçük de olsa bir katkı sağlamayı hedefliyorum. Toplanan bağışlarla Hatay'daki bisiklet kulübüne çocuk bisikletlerini bağışlayarak oradaki çocukların bisiklet sporu ulaşımlarını kolaylaştırıp hayatlarına renk katmak istiyorum. Hayatım boyunca edindiğim deneyimler ve kazandığım başarılar sadece kendi kariyerim değil, aynı zamanda başkalarına da yardım etmek adına da benim için büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Hep birlikte güçlü bir toplum oluşturmak için mücadele ediyoruz. Desteklerinizi bekliyorum.